Evet, şu anda motorla gidiyoruz.
Kaptan Gökhan de.
Kaptan Gökhan.
Ananı araba döndü.
Ne oluyor?
Kaç! Zafer vallahi polis zannettim ha.
Ben de ha, acayip korktum lan. Evet, şu an pembe evin oradayız motorla.
Tamam.
Evet, İbne yüz sekseni gösteriyor. <laughs> Oğlum bak geberiyorum lan.
Oğlum yüz seksen yüz kırk var lan burada.
<laughs>
Evet. yüz yirmi de lan yüz, yüz yirmi çok.
yüz de. yüz. E bir saat patlayacak artık.
Evet Gökhan ne bok yiyeceksin şişirdi. Anam!
<laughs> Fren.
Oğlum frenler tutmuyor.
Fren şu yukarı çık lan yukarı. <laughs> Evet, frenler tutmuyor.
Evet. Anam uçtu oğlum az dur arkaya bak. Dur var mı?
Serbest serbest. Arka döpsü geliyor arkadan ama. Serbest.
Yemin etsene.
Şimdilik serbest.
Gökhan doluyoruz de. Ananı gözünü alır.
Oğlum Gökhan. <laughs> Allah! Evet.